Boeing alımı konusu da F-35'lerde tamamı Perşembe günü iki liderin baş başa oturup konuşacağı toplantıda ele alınacak detaylar arasında yer alıyor. Diyelim, stüdyoya dönelim. İkinci stüdyo konuğum bugün sevgili Profesör Doktor Sinan Alçın, İstanbul Kültür Üniversitesi öğretim üyesi. Sinan Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Didem Hanım, iyi yayınlar.
Nasılsınız?
İyiyim, çok iyiyim, siz de iyisiniz.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. İyi ki geldiniz. Şimdi biraz önce Erol Gürcan buradaydı biliyorsunuz. Biz biraz enflasyon tarafına, merkez bankalarının uyguladığı stratejiler özelinden bilhassa bir girizgah yaptık.
Evet.
Ama sizinle biraz daha enflasyonun ruhu, yani var mı canavar bir ruhu olduğunu <laughs> biliyoruz belki ama yani romantik bir giriş yapayım dedim ama enflasyona da yakışmıyor.
Evet.
İçeriği, özü nedir bu meret? Yani iyisi var, kötüsü var. Çok kontrolden çıktığı zaman tekrar torbaya sokması zor bir meret.
Evet.
Biraz bize anlatır mısınız? Zaman içerisinde özellikle Türkiye'nin yaşadığı enflasyon baskısı nelerden kaynaklanıyor ve biz bundan bir şekilde kurtulamaz mıyız? Hani for good derler ya, ya ilelebet kurtulmanın bir yöntemi var mıdır?
Evet, tabii Türkiye'deki enflasyon aslında bir 1974-94 döneminde de benzer bir şey yaşadık. Yüksek ve sürünen enflasyon. Bu yönüyle baktığımızda da sizin söylediğiniz gibi bir defa başını kaldırdığında tekrar indirmesi o kadar kolay değil. Yine 80'li yıllarda gazetelerin ekonomi sayfalarında enflasyon için betimlenen illüstrasyonla ejderhaydı, ağzından ateş çıkartan. Çünkü gerçekten bu yüksek enflasyon dönemi ulusal parayı, Türk lirasını adeta eritiyor. Bu ceplere de yansımış oluyor ister istemez ve bu devam ettikçe, yani bir yıl, 2 yıla, 2 yıl, 3 yıla, 3 yıl, 4 yıla, 5 yıla doğru gittiğinde kalıcı yoksulluğun da temel sebebi. Çünkü enflasyonun iki temel sonucu var. Birincisi geniş kesimlerin reel geliri düşer, yani parasını satın alma gücü düşer, yoksullaşır. İkinci sonuçta gelir dağılımı bozulur. Şimdi biz bu iki sonucu da görüyoruz.
Evet.
Yani bir taraftan işte asgari ücretle geçinmeye çalışan yurttaşlar, emekliler, engelli aylığı alanlar, dul yetim aylığı almak durumunda kalanlar gittikçe yoksullaşırken bir taraftan da daha küçük bir kesimin lüks tüketime, ithal lüks tüketimi de olanca hızıyla devam ettirdiğini görüyoruz. OECD ülkeleri içinde son 5 yıl içinde gelir dağılımı en çok bozulan ülke Türkiye. Bu tabii şaşırtıcı değil. Onun için dediğiniz gibi bunun içeriğine biraz bakmak lazım. Türkiye'deki bu son dönem enflasyon aslında startı 2018. Yani Amerika Birleşik Devletleri ile yaşadığımız Rahip Brunson krizi sonrasındaki kur atağı.
Evet.
O dönem %24-25'leri gördük. Bu sonra sönümlendi. Ardından anımsayacak olursak tabii pandemi dönemi ortaya çıktı ve hazine biraz zor bir pozisyonda ve çift haneli enflasyonla pandemiye girdi. İster istemez genişleme politikası ortaya çıktı ve sonrasında da ikinci yükseliş enflasyonda 2021 yılı oldu. Bunun sonrasında da özellikle Nebati yönetimindeki genişlemeci maliye politikaları sonucunda 2023 seçimlerinde bunun hemen sonrasında %75'i aşan enflasyon görmüş olduk. Yani bir küçük dalga, iki tane büyük dalga. Bu tabii şu soruyu akla getiriyor: bir fasit daire içinde miyiz? Yani paradoks mu var? Sürekli bu sarmalın içinde dönüp duracak mıyız? Olabilir. Böyle olmaması için peki ne yapmak lazım? Bir defa karakteri değişiyor tabii enflasyonun. Biz son 6-7 yıldır yüksek enflasyon özellikle yaşıyoruz ama karakteri değişiyor. Mesela bir örnek vereyim. 2022 yılı Kasım ayında yurt içi üretici fiyat endeksi, yani maliyetleri etkileyen enflasyon %157'ye çıktı. Cumhuriyet tarihinin en yüksek düzeyi. Bunun sebebi de 2022 yılında Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısı sonucu ham petrol fiyatlarının yükselmesiydi. Türkiye hem kırılgan beşli hem kırılgan sekizli içinde cari açık konusunda dünyanın en kırılgan ülkesi. Burada da 3 kanaldan besleniyor bu cari açık. Biri enerji, diğeri ham madde, diğeri de aramalı. Ham petrol fiyatı arttığında bu bize enflasyon olarak yansıyor. İşte kur geçişkenliği dediğimiz şey daha çok buradan.
Tabii.
Ama 2022 Kasım'ından sonra hızla yurt içi üretici fiyat endeksi geriledi. Şu an geldiği yer %157'den %28. Fakat enflasyonumuzda, yani manşet tüketici fiyat endeksinde aynı nispette geri çekilme görmedik. Demek ki bu son atak sonrasında, yani özellikle genel seçim sonrasındaki pozisyonda maliyet etkisi büyük ölçüde sönümlenmiş durumda. Fakat talep çekişi henüz yeteri kadar frenlenmedi. Buradaki talebi de iki kanaldan özellikle sürdüğünü görüyoruz. Bir taraftan elinde belli bir miktar parası olan yurttaş onu para olarak, yani nakit Türk lirası olarak tutmak istemiyor. Çünkü bu tip dönemlerde sıcak para el yakar. Yani çünkü sürekli değer kaybediyor. Onu bir şeye çevirmek istiyor. Eğer imkanı varsa arsa alıyor, konut alıyor, otomobil alıyor. Yoksa imkanı...
Hocam zaten oralardan başlayıp
Evet, imkanı yoksa buzdolabı alıyor, televizyon alıyor.
Evet, her şey alındı.
Parayı başka bir şeye dönüştürmeye çalışıyor.
Aynen, aynen, aynen.
Bu tabii talebi güçlü tutuyor. İkincisi lüks tüketim, az önce bahsettiğim gelir dağılımındaki bozulma nedeniyle paradan para kazanmak kolay hale gelmiş durumda. Dolayısıyla büyük holdinglerin önemli bir kısmının faaliyet dışı kazançlarında çok ciddi artış olduğunu görüyoruz. Bu tabii potansiyel büyümesi üzerinde tehdit ülkenin. Çünkü ne demek bu? Üretime ayıracağı parayı işte bankaya yatırıp diğer araçlara yatırıp plasmandan gelir elde etmesi anlamına geliyor. Üçüncüsü ve esas büyük olansa kamu. Kamu maalesef henüz ayağını yorganına göre tam olarak uzatmış değil. Bu da ister istemez, yani siz yukarıdan ne kadar su doldurursanız doldurun, vergiyle, resim harçla, diğer yöntemlerle, aşağıda kova delik olduğunda o su bir şekilde gidiyor. O şekil nedir diye baktığımızda da hazine bunu borçlanma yoluyla kapatmaya çalışıyor. Belli bir miktarda da emisyon. Bu hem borçlanma faizleri yükselten bir unsur orta vadede. Emisyon da enflasyonun en önemli körükleyici sebebi. Dolayısıyla burada hikaye biraz tavuk yumurta hikayesine dönüyor. Onun için bir milat çizgisi çizilmesi lazım. Yani 2001 Güçlü Ekonomiye Geçiş Programı örneğin baktığımızda orada bir milat çizgisi var ve hatırlayacak olursak hala da geçerli olan aslında program o. Mali disiplin ve şeffaflık. Yani kamu ihale kanununda şeffaflık ve mali disiplin. Bu iki kalemi en üst sıraya yazmak gerekiyor. Bu olmadığı sürece fiyatlama yapanlar da, bakın şunu da tartışıyoruz. İşte şu sektör bu kadar yüksek fiyat koyuyor, olur mu? O kadar doğru, evet, ama şimdi bir tür kırılma yaşandığı için, yani görüntüde kayma ortaya çıkmış durumda ve herkes pozisyonunu korumaya çalışıyor. Evet. Diyor ki TÜİK'in ifade ettiği enflasyon örneğin %32. Ama diyor ben pazara çıkıyorum, benim cebimi yakan enflasyon örneğin %70, ben öyle hissediyorum. Ya da bir firma, küçük orta ölçekli işletme alım yapacak, stok yapacak veya da işte ham madde aramalı alacak. Oraya gidip baktığında farklı bir tabloyla karşılaşıyor. Ya da besici bir gidiyor, gübre fiyatı farklı, işte yem fiyatı uçmuş gidiyor. Diyor ki o zaman ben kendimi güvence altına alayım. Bu açıklanmış olan enflasyon değil, onun üzerine koyayım.
Tabii.
Herkes bunu düşündüğünde de evet, tabii.
Ve çok hızlı geliştiği zaman zaten bu işte orada günlük bazda bazen fiyat artışları görüyorduk. Yani bir gün gidiyorsun markete 3 lira, ertesi gün gidiyorsun 5 lira, ertesi gün gidiyorsun 6,5 lira.
Tabii.
Anlamlandıramamaya başladığımız bir dönemden geçtik.
Evet.
Herkes böyle düşünmeye başladığında nokta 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 hocam buyurun orayı tamamlayalım.
Evet, tabii işte burada bir müziğin durması lazım. Yani işte herkes dönerken sandalyelerin başında birinin müziği kapatması lazım. Ve bu müzik durduğunda tabii şöyle bir hikaye var. Birisi ayakta kalacak, sandalye eksildi.
İşte bunu görüyoruz. Şimdi enflasyonun ilk yükseldiği dönemde şirketlerin birçoğunun hoşuna gitti. Çünkü bir anda bilançoları şişmeye başladı.
Tabii.
Aşırı karlar ortaya çıktı.
Faaliyet dışı karlar oldu bir noktadan sonra.
Evet, o dönem tabii.
Cirolar aslında, yani adet bazında artmadı ama cirolar arttı.
Evet.
Cirolar etkilendi enflasyonist ortamdan. Bunun sürdürülebilir olmadığını zaten gördük ve görmekteyiz.
Evet.
Hocam şimdi milat belirlenmesi lazım dediniz.
Evet.
Şimdi Türkiye'de benim en azından yakın geçmişte miladımsı diye belki düşünülebilecek, içerik olarak da öncekilere oranla biraz daha makul olduğu piyasa tarafından da dillendirilen orta vadeli program var. Ama bu değil sizin kastettiğiniz.
Yok, değil. Orta vadeli program, evet, bir enflasyonla mücadele programı değil.
Alakası yok diyorsunuz hatta.
Yani bunu.
Ama topyekün bir bakış açısı sağlıyor olması açısından aslında o da kıymetli değil mi?
Evet.
Yani onun içinde biraz daha reformist bir yaklaşım, takvimlendirilmiş bir yaklaşım olsa enflasyonla mücadele noktasına da katkı sağlamaz mı?
Şimdi enflasyonla mücadeleyi öncelikle kamu tasarrufundan başlamak gerekiyor. Yani mali disiplinden. Burada henüz gidilecek çok yol var. Orta vadeli programlar Türkiye'de 2006'dan bu yana uygulanıyor. Esas itibariyle üçer yıllık hazırlanıyor ve maalesef hiçbir zaman ikinci yılı görmedi. Her yıl revize ediliyor. Biz mesela 2024 yılındaki orta vadeli programda ki 2025 yılı sonu enflasyon hedefini konuşmuyoruz. Çünkü 2025 yılı Eylül'üne geldiğimizde artık yeni bir beklenti seti var.
Geçersiz
Evet. Tabii ki önemli orta vadeli program hem içeriye hem dışarıya ekonomi yönetiminin perspektifini sunması, işte kritik yatırım alanlarının ortaya konulması açısından önemli bir belge. Ama bu bir enflasyonla mücadele programı değil. Ve enflasyon maalesef şöyle bir şey de değil. Yani bir elma veya armut gibi dalda belli bir süre olgunlaştıktan sonra kendiliğinden düşmüyor. Onu düşürmek gerekiyor. Bunun adı da işte güçlü bir enflasyonla mücadele programının ortaya konulması. Sadece ortaya konulması da yetmez. Yani sadece programcılık yetmiyor. Bunu uzunca bir süre istikrarla uygulamak da yetmiyor.
uygulamak.
Sonuçlarını da herkesle şeffaf biçimde paylaşmak gerekiyor. O olduğunda yani yurttaş, üretici, evet kamu da ayağını yorganına göre uzatacak ya da ben daha fazla fiyatlama yapmamalıyım çünkü işte tedarikçim daha fazla yapmayacak dediğinde o zaman herkes gerçekten enflasyonun düşeceğine inanmış olacak. İnandığında da enflasyon düşmeye başlayacak.
Hocam bir de tüketiciler tarafından bakalım mı bu inanma inanmama meselesine.
Evet.
Şimdi reel sektör ve piyasanın Merkez Bankası hedeflerine enflasyon noktasındaki Bakış açısı açısından yaklaştığını görüyoruz. Ama tüketici tarafında her ne kadar bir miktar düzelme tırnak içinde olsa da yine de endişeler devam ediyor.
Evet. Doğru.
Biraz bu tarafa da değinmek istiyorum ve şu birkaç notu da paylaşmak istiyorum. Örneğin Ağustos ayında 84.3'tü, %0.4 oranında azalarak 83.3'e geldi. Eylül ayında tüketici güven endeksi. Grafikte de görülebiliyor zaten, onu da verdik. Aynı dönemde tabii o dönem biraz belki hani iç siyasi gelişmeler onların biraz yarattığı bir olumsuz etki de olabilir deniyor ama 12 aylık dönemde hanenin maddi durum beklentisi endeksi de 67.8'e geriledi örneğin. Genel ekonomik durum beklentisi de 78'e geriledi.
Evet. Şimdi öncelikle şunu söylemek lazım Didem Hanım.
Bunu biraz anlatalım hocam.
Bu endeks değeri 0 ile 200 arasında değer alır. Yani 100'ün altı beklentilerin kötüleştiğini gösterir.
Tabii.
Şu an bu tabloda bir tek genel seçim öncesi bir beklenti artışıyla birlikte 100'e yaklaştığını görüyoruz. Onun dışında pandemi sonrasındaki konjonktürün devam ettiğini aslında eğilim olarak söyleyebiliriz. Tabii herkesin enflasyonu bir anlamda tırnak içinde söylüyorum kendine.
Kendine.
Çünkü herkesin aylık geliriyle yaptığı harcama, yani sepeti birbirinden farklı. Geniş kesimlerin aylık harcamaları içerisinde yaklaşık %70'i oluşturan sadece 3 kalem var. Beslenme, barınma, ulaşım. Dolayısıyla bu kalemlerdeki artış ister istemez hissedilen enflasyonu hane halkı tarafından reel kesimden ve Merkez Bankası'nın belirlemiş olduğu piyasa katılımcılarından çok daha yüksek bir yere park etmesine yol açıyor. Çünkü Türkiye'de konut fiyat endeksine baktığımızda burada artık enflasyon oranını da çarpan ölçüde geometrik olarak artmış. Son 5 yıla baktığımızda, dünyayı da bir tarafa koyduğumuzda çok asimetrik bir durum var. Yani gerçek dışı diyelim, yani hayatın doğal akışına uymayacak bir fiyat artışı var.
Uymayacak.
Ha satılıyor mu? Bir kısmı satılıyor olabilir ama onların satılıyor olması da gerçekten insanların o kadar parayı verip gidip orada oturmak için değil. Ha satılıyorsa param değerlensin düşüncesiyle, yatırım amacıyla yaptığı alımlar. Bu da hani ne kadar gerçek ayrıca tartışılır. Bu konut fiyatlarındaki artış kiralara da yansıdı ve 2 yıl %25 kira artış sınırlaması aslında belki iki tarafın anlaşarak 30'larda 40'larda yapacağı artış yerine sözleşmelerin feshedilmesi ya da çok daha yüksek oranlarda %100, %150 oranlarda artışla yeni bir fiyat belirlenip kira bedeliyle yeni bir sözleşme yapılması sonucunu doğurdu. Yani biz ekonominin kendi doğal akışı dışında yaptığımız her müdahale, koyduğumuz her set aslında daha büyük yıkım yaratmış oluyor. Onun için normalleşme ihtiyacı var. Gıda kısmına baktığımızda Türkiye'nin bir de gıda enflasyonu sorunu var. Bakın 2014'ten bu yana sadece pandemideki 2 yılı çıkartıyoruz. 2020 ve 2021. Onun dışında bütün dünyada gıda fiyatları geriye geliyor. 3 ülke hariç. Bunlardan bir tanesi Türkiye. Şimdi bizim demek ki gıda fiyatlarını aşağıya çekebilmemiz için sadece enflasyonla mücadele etmemiz de yetmiyor. Diğer taraftan bu sene özelinde yaşanan zirai don meselesi ciddi ölçüde etkilemiş durumda. İşte 2 yıl önce yaşanan deprem, o bölge özellikle Hatay, Antep bölgesi Türkiye'nin yaş sebze meyve üretiminin %22'sine tekabül eden bir bölge.
Tabii.
Bütün bunlar kalıcı etkiler yaratıyor ve üretimin yapısında değişim ortaya çıkmış oluyor. Örneğin besiciler yeteri kadar kar elde etmediğinde bu defa hayvanları kesime gönderiyor ve o faaliyet alanından çıkıyor. Bir adım sonrasında sizin hayvancılık diye bir sorunuz ortaya çıkmış oluyor. Şimdi bunu kısa erimli olarak dışarıdan ucuza alayım diye çözmüş olmuyorsunuz. Onu fiyatlarda belki kısa dönemde bir etki yaratıyor ama orta vadede, uzun vadede ciddi bir probleme dönüşüyor bu. Köylerde yaş ortalaması 48'i geçmiş durumda. Bu tabii şunu anlatıyor bize. 13 milyon genci olan ülkede gençler kırsaldan kaçıyor, topraktan kaçıyor. Ve toprak, tarım, işte sanayide temel olarak ham maddeyi oluşturan alan.
Tabii.
Yani sadece kendinden menkul bir alan değil.
Evet hocam, hakikaten ders niteliğinde gidiyor, farkındaysanız fazla da böyle bir ara bir el kaldırayım, bir soru sorayım dedim. Sonra dedim Didem bir dakika sen program <laughs> sunuyorsun şimdi, boş ver.
Rica ederim.
Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Hakikaten aslında atılması gereken, çizilmesi gereken çerçeveyi net çizdiniz. Benim belki de en böyle alıp yanımda götüreceğim derler ya, başlık şu: anlık alınan önlemlerin tamamı aslında orta uzun vadede daha büyük problemlere yol açabiliyor. Yani yakını görememe sorunuyla baş eden bir insan olarak olaya çok mercek altında değil de biraz daha yukarıdan bakıp büyük resme yönelik adımlar atılması lazım.
Tabii.
Makro ihtiyati tedbirlere de kastettiğinizi biliyorum bazı açılardan.
Evet.
Onlardan da artık bir normalleşmeye doğru geri dönüş bazı alanlarda görüyoruz hocam ama biraz daha belki Vakti geldikçe hızlı hızlı yapmakta da fayda olabilir bunları.
Kesinlikle. Doğru.
Çok teşekkür ediyorum hocama da bana eşlik ettiği için bugün.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar bekleriz Sinan Hocam sizi her zaman.
Sağ olun.
Biz de şimdi Para ve Ötesi'nde bir araya gidelim.
Teşekkürler dedim.
Saat başında tekrar birlikteyiz yeni konu ve konuklarımla, bizden ayrılmayın.